Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir sihirli kutu açacağız. Yaşasın. Bu kutuların içinde çıkan şeylere bayılıyorum. Bence çok eğlenceli bu kutuları açmak. Ay çok heyecanlandım. Kalbim küp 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 atıyor. Bakalım içinde ne var? Ay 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 çıkaramadım. Wow, köpekler hem de hareket edince şekil değiştiriyorlar. Bakın. Bayıldım. Aa, bu köpeklerin cinsi ne acaba? Hepsi de kocamanmış. Bunlarsa minicik. Ay çok şekerler, bayıldım. Keşke benim de bir köpeğim olsa. Sizin köpeğiniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım başka ne var içinde? Ay, ay, ay çok derin bir kutu. Ay, elim zor sığdı. Ah, bir şekerli sakız çıkardım.
Wow.
Hem de karışık meyve aromalıymış. Wow! Karpuzlu, muzlu, çilekli, şeftalili, böğürtlenli bile varmış. Benim en sevdiğim çilekli sakız. Bakalım içinde başka bir şey var mı? Ay ses çıkmıyor ama bir şey hissettim. Wow, burada başka bir şey daha var. Hemen açıp bakalım. Bu da ne acaba? Buldum. Bu bir stres çarkı. Bakın dönüyor. Hem de çok eğlenceli. Aa, ama keşke üzgün surat yerine gülen surat olsaymış, değil mi? Hmm, bununla çok eğleneceğim. <laughs> Yaşasın. Yeniden sihirli bir kutu açmak için şimdiden çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.